Hislerin iz bırakmış yaşamımda. Her şeyimden mahrumum ama yine de gönül gözünün önünde mağrurum. Yak beni hadi, hiç acıma sevda yüklü düşlerime, hislerime. Neye iznim var ki? Her gülüşüm daha yağmurun yaşlarıyla ıslanan çiçekler misali henüz doğmadan hapsoldu yüzüme. Tebessümlerim dudaklarımda dondu sanki. Sözler garip olmuş ufacık dünyamda. Kapı kapı sevgi dilenmekte. Her bozgunda yılmamayı, kaybedenle kazanmayı namusu bildi. Odalarımda ruh ikizimin başlı başına bertaraf olmuş, savrulmuş olduğunu görüyorum. Nasıl unutayım? Her anım sen, her şey sen. Çizilmiş, kirlenmiş aynı duvarlar, gözyaşlarıyla ıslanmış aynı kağıtlar, kullanıla kullanıla artık canı çıkmış kalemimde her serişinde lekeleri görünen aynı mürekkepler. Duvarlara acı acı kan kustuktan sonra farkına vardım. Ya da kendimi yumuşak bir toprakta yürütülüyor sandım. Hayatın içtenliğine ne denli girersem bana o denli aşağılık oyunlar oynamakta. Aşka tesadüfen rastlamaya görsün. Hemen ensemde solur ayrılıklar. Kaçamam, asla kurtulamam. Derken özveri yolunu değiştirir duygularım. İnsanın çoğu zaman tümüyle kendisinin efendisi olmadığı o çılgın gençlik yıllarıma geri dönmeyi isterdim. Hep esarete kilitlenen günlere, sana yasaklı değil vefakar olduğum günlere dönelim. Tut ellerimi.
Gözlerimde yaş, kalbimde sızı, unutmadım seni. Unutamadım, unutamadım, ne olur anla beni.